Selam arkadaşlar, kanalıma Aysel Yavuz Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün el açması peynirli börek yaptım. Bir tanesini de bu şekilde kestim, baktım. Görüntüsü gerçekten çok güzel. Henüz tadına bakmadım ama bakmadan bile ne kadar güzel olduğu her halinden belli. Şimdi buyurun yapım aşamasını izleyelim. El açması bir börek yapmak istiyorum. 6 su bardağı unu yoğurma kabının içerisine aldım. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir paket kuru maya unun üzerine ekledim. Şimdi unu şöyle çanak açıyorum. Unu bir karıştırayım önce. Şu şekilde mayayla birlikte un karışsın. Ondan sonra da ortasını çanak açtım. Bir çay bardağı süt. Bir su bardağı su. Su biraz böyle ılıktan sıcak, yakmıyor ama bayağı sıcak bir su. Mayanın mayalanması için önemli. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Biraz böyle kaşıkla karıştırayım. Ondan sonra da elimle yoğurmaya devam edeceğim. Gerisini ılık suyla devam ediyorum. Sütü soğuk süt kattığım için içine kattığım su daha sıcaktı. Şimdi katacağım su biraz daha ılık. Normal olması gerektiği gibi ılık su. Şimdi bir bardak yanıma aldım. Ne kadar gider bilmiyorum ama yavaş yavaş suyunu ilave edeceğim. Oklavayı da açacağım. Onun içinde oklavaya dayanır şekilde bir hamur olacak. Yumuşak olacak, sert olmasın. Açarken zorlanırsınız ama çok da yumuşak olursa oklavayla açmakta zorluk çekersiniz. Azıcık suyum kaldı. Hepsini döküyorum içerisine. 2 bardak su döktüm. Şimdi güzelce bir hamur yoğuracağım. Hamuru yoğurma kabının içerisinde yoğurdum. Bayağı bir yoğurdum. Şimdi de birazcık tezgahta yoğurmak istiyorum. Hamuru ne kadar iyi yoğurursak sonuç o kadar güzel olur. Onun için hamuru güzel yoğurmaya çalışalım.
Bu kadar yoğurmak yeterli. Çok güzel bir hamur oldu. Şimdi hamurumu yarım saat dinlendireceğim. Hamur mayalanırken ben de tereyağını erittim. 200 gram kadar tereyağı erittim. Şimdi de içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Ara katlara sürmek için. Hamurum yarım saatte bayağı mayalandı. Şimdi artık bezelere bölüyorum. Bu hamurdan 3 beze yapacağım. İsterseniz 2 beze yapın. Hiç fark etmez ama ben 3 beze yapacağım. Eşit 3 tane beze yapıyorum. Birbirlerine ayarlarım ben küçük olanı. Büyükten biraz çalar. Üçünü de aynı beze yaparım. Bezelerimi de 15 dakika dinlendireyim. Ondan sonra açacağım. Açtıktan sonra tereyağı süreceğim. Tereyağımı erittim. Hazır. Açarken nişasta un karışımıyla açacağım. 3 kaşık nişasta, 2 kaşık un hazırladım. Bununla da açacağım. Onlar da hazır. Şimdi bezelerimi 15 dakika dinlendiriyorum. Hemen bezeler kocaman kocaman olmuşlar. Mayalanmış tekrardan hamur. Ben bir tanesini tezgaha alıyorum. Hemen açacağım. Bunu açabildiğim kadar açıyorum. Şunu tekrar kaldırıyorum yanımdan. Bunu da açmaya çalışıyorum. Oklavam çok büyük. Küçük de küçük olacaktı. Yine de bir deneyim. Önce biraz küçük oklavayla açayım. Ben merdane kullanmayı sevmiyorum. Onun için de oklavayla açmaya çalışıyorum. Yok, küçük oklava işi değil. Hemen bunu tekrar ben kullanmaya başlayayım.
Bunun içerisinde nişasta olduğu için açmak daha kolay oluyor çünkü yapışmıyor. Üzerine yağ süreceğim. Onun için çok da unlu da olsun istemiyorum. Böyle olabildiğince açacağım. Artık tamam. Şimdi artık yağ sürüyorum. Fırçayla her yerine gelecek şekilde süreceğim. Şimdi katlamaya geldi sıra. Şunu şu şekilde göndereceğim. Şu tarafa geçeyim, pardon. Bunu da böyle kapatayım. Buraya tekrar yağ sürüyorum. Buraya yağ sürdüm. Şimdi burayı katlıyorum. Bunu da bu şekilde katlıyorum. Şöyle bir daha yapayım. Bunun üzerine koyuyorum. Şimdi bu buzlukta öteki bezeleri açana kadar donacak. İçinin yağının donması lazım. Bu da ikinci bezem. 3 tane bezeyi aynı şekilde açacağım. Hazırlayacağım. Bu da sonuncu. İlk yaptığımı hemen açmaya başlıyorum. Bunu tezgaha alıyorum. Bu son yaptığımı da içine koyup bunu da buzluğa kaldırıyorum. Bunu bu şekilde Bunu büyütebildiğim kadar büyüteceğim. Altına birazcık nişasta karışımından sereyim. Üstüne de serpeyim birazcık. Açmak kolay olsun. Açabildiğim kadar açtım bunu da. Şimdi ben bunu 3 parçaya bölüyorum. Şöyle. Şöyle 3 tane olacak. Peynirli börek yapacağım. Peynirimin içerisine maydanoz kattım. Şimdi böreğimin uzun olan tarafına yerleştiriyorum. Şimdi bunu rulo şeklinde sarıyorum. Bu hazır. Hemen diğerine geçiyorum. Buzlukta olan yufkalarımı da bu şekilde hazırlayacağım. Böyle de sarıyorum. İşte bu da hazır. Aslında yapması da oldukça kolay. Şöyle getireyim bunu da. Hemen bunu da sarıyorum. Diğer yufkalarımı da hazırlayayım geliyorum. Şurada göstereyim. Bir tane yumurtanın sarısı.
Anne, bugün evde ne oldu?
İçerisine de birazcık da sıvı yağ.
Anne.
Karıştırıyorum. Böreklerin üzerine süreceğim.
Sanki bir şey demesem olmayacak.
Torunum karıştı işin içine. <laughs> Ömer'in sesini duyuyorsunuz. Ödev çalışıyor tabii bu arada.
Anne.
Şimdi yumurtanın sarısını biraz sıvı yağ ile karıştırdım. Böreklerin üzerine sürüyorum. Hiç bekletmeden hemen fırına göndereceğim. Tamam, şimdi önceden ısınmış 200 derece fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. İnanılmaz güzel oldu. Böyle çıtır çıtır böreğimi şimdi de artık kesme zamanı. Görüntüsü çok güzel. Tadı da eminim ki güzeldir. Hemen şöyle bir tanesini alıyorum. İçinde göstereyim. Daha çok sıcak, yeni çıkardım fırından. Bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.